Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Dream League oynuyoruz. Ve bugün Dream League Soccer'ın ilk bölümü. Hangi formayı alalım biz? Biz bunu alalım. Rakipte de bu kalsın. Deplasmandayız. Şimdi böyle evde gösterdiğine bakmayın. Benim bir iyi Firmino'm var. Şimdi onu toptan çıkarttım. O zaman maça geçelim. Gösteri maçı rakip bulduk, böyle yıldız takım. Bakın deplasmandayım.
Off we go. Let's hope for some goals then today.
Normalde genellikle ev sahibi olduğumuzda deplasman takım başlıyor.
He's unstoppable with the ball.
Nedense bunda.
Tries from distance.
Firmino!
He was a long way out, but it made little difference. Let's take a closer look at that goal now.
Firmino! Yavaş! Gösteri maçı vardı. Dakika bir, gol bir. Ben bunu buradan kontrol ederek izleyeceğim. Çünkü bu maçlar çok kısa oluyor diye biliyorum. Bakın bakın gelişine. Ne vurdu be? Firmino en sevdiğim şu andaki takımdaki oyuncum. Çünkü en güçlüsü de o şu anda. Bakın şimdi. Hoppala. Oy. Durşun. Benim atasözüm ne söyleyeyim mi? Durşun. Mükemmel bir gol. bir sıfır öndeyiz, daha dakikalar üç.
And the crowd are well behind their team now they've got their goal.
Aynen hızlı bitiyor maç. Golleri o yüzden izleyeceğiz.
We're back underway.
Tomer, Bomman. Kayarım ben ona. Çok eğlenceli bir oyun ya.
Good distribution.
P E S yerine artık ben bunu mu oynasam? P E S'i tabii PlayStation'dan oynayacağım da.
Firmino.
Mobilden bunu mu oynasam diyorum.
Firmino shoots! The assistant points his flag.
Uy!
It's a corner kick.
Korner.
Let's see that one again.
Arkadaşlar bizim Firmino çok tehlikeliymiş ya. Bakın korneri bile o kullanıyor. Vur hey. Lan ne?
Keeper collects that one.
Neden vurmadı? Vurdum orada, gördünüz, vurmadı, garip. Kaleci gelsin mi kaleci? Hadi tamam ya, hadi gelmesin.
Confident pass.
Gol yemeyelim.
Good ball.
Takımın adı Galatasaray bu arada.
Finds his teammate.
Galata Aslan mı? Galatasaray mı? Öyle bir şeydi ya, hatırlamıyorum ki tam.
Great passing there.
Ama Galata Aslan galiba.
That's good link-up play.
Şimdi Alves, Alves verdi Firmino.
Passed well.
Firmino tek adamımız o.
And it's opened up here.
Firmino.
Corner kick.
Kaleci nasıl dokundu ya?
Well, let's have a look at that one again.
İzleyeceğim ben o dokunduğu pozisyonu. İzleyeceğim. Bu arada lig gibi bir şey de var bunda. Ben bir de onda oynuyorum işte. Ama ben bunu gösteri maçında yapayım dedim. Bakalım. Çünkü hani Firmino oradan avuta atamaz yani. Bakıyorum ne olmuş. Hoppala. He. Abicim nasıl dokunmuş ona da. Baksanıza top elinin içinden geçmiş, havalanmış. Garip.
Now, what can they conjure up from this set piece?
And that one swung into the box.
O ne ya? Durun bari şutlayayım.
They've got a chance just to regroup now.
Oradan şut yiyeceğim. Kaleci de gelsin hadi. Yok. Hoppala. Bende. O iş bende diyecektim.
Perfectly executed.
O iş bende değil.
Good distribution.
Hadi geliyor kaleci. İşte geliyor. Özel harekat.
Throw in here.
Özel harekat geliyordu ya, ne yaptınız? Şimdi Amerson. Verdi Eston. Eston. Eston ne yaptın Eston?
That's nicely played.
Şimdi bir pas. Roberto Firmino.
And he's back in possession.
Firmino, Firmino.
Defender is on the ball.
No no Firmino. Sen tam bir no.
Sends it forward.
Firm Firm Firmino.
They're just looking to keep the ball.
Ana anam.
Really well played. Oh, well intercepted.
Ne oluyor ya? Abicim onu almamız lazım bizim.
Good ball.
Bakın bir şeyler oldu oyuna.
Oh, well intercepted.
Bu arada karşımdaki de gerçek rakip işte.
That's good link-up play. Confident pass.
Şey olduğu için.
He could be punished for that mistake.
Ya abicim rakibim de ne biçim bir rakip ya?
Long-range effort. That's well wide.
Çılgın rakip bildiğiniz.
Let's take another look at that.
Dünyanın en çılgın rakibi. Dikerim ben bunu yalnız. Bir tane dikerim.
Kicked outfield.
Diktik.
That's it for now. It's half-time.
İlk yarı sona erdi. Takım yönetimden ben şöyle bir değişiklik yapmak istiyorum. Görüyorsunuz takımım çok kötü.
Manager's decided to make one small change to his squad. Passed well. At the striker's feet. Done.
Oyuncu değiştirelim.
That's nicely played.
A ile bu arada oyuncu değiştiriyorsunuz.
Well cut out.
Basılı tuttuğunuzda da kayıyor.
Good distribution.
A Tomane. Hoppala mükemmel bir pas geldi arkadaşlar.
Finds his teammate.
Aslında çok kötüydü ama yakınındaki adama da yani en güzel böyle atabilir.
That's a dangerous area to lose the ball. This is Rose.
Daha nasıl atacak?
Using the width.
Şimdi kayarım ben ona. Tertemiz.
The defender regains possession.
Tertemiz. Adam neden yerde yatıyor ya?
And now they're going to try and break.
Ölü numarası.
Now this could be costly.
Foul alamayınca ölü numarası tam.
This is Rose. And he hits it.
Kaleci açalım. Ne yaptın ya?
Oh, they needed to get that one away, and they have.
Oliver Baker yok şu anda değil. Şu anda değiştirmeyeceğim. Daha yeni değiştirdim.
Shoots! Goodness me, that was close.
Gol vuruşu dışarıya attı.
Well, let's take another look at that.
Merak ettim onu nasıl dışarıya attı. Ne? Arkadaşlar bakın şimdi. Tam bir gol vuruşu. İşte vuruyorum. Bir şey demeden.
They've both had the same amount of attempts on goal.
Ya full diktim.
Keeper sends it long.
İndirir benim onun onu Tomane.
Good ball.
That's good link-up play.
Tanner. Ne yapıyorsunuz oğlum? Kaleciye neden döndünüz?
Back to the goalkeeper. Oh, really good passing now. Not a good decision there.
O ne ya?
This could cost his team.
Oraya verdim, hızlı vereceğini düşündüm. Bakın bunu doldurmanız lazım bildiğiniz.
That's nicely played.
Bakın. Böyle yaptığınızda iyi pas veriyor. Paslar çok yavaş. Bakın şimdi kaleciye pas vereceğim. Doldurmam lazım.
And it's back to the keeper.
Tam pas verebilmesi için.
They're moving the ball about so well.
Yakınınızdakine az basmanız lazım. Bakın bundan buraya bile çok az veriyor. Bakın böyle basmanız lazım.
Finds his teammate.
Bakın bunu atacağım böyle. Çok garip o. O özellik hem de bana çok iyi de gelmedi yani.
Great patience here.
Burada ben gerçek Galata Aslan taktiğini uyguluyorum.
Picked up by the defender.
Savunmada paslaşıp ileriye çıkacağım şimdi bakın. Bakın bakın.
Now Wilson.
Gördüm soldakini ama dolu. Yok, boş oldu.
Won the ball.
Genelden dolu oldu.
He's headed the ball forward.
İndirdim. İndiremedim.
Good distribution.
Başaramadım.
Confident pass.
Hadi ileriye, ileriye, ileriye.
And we're entering stoppage time now. And with there we have it, full time in this friendly, but the true tests are still to come for this team.
İkinci yarı da bitti ya. Ne ara bitti? Ve maçı bir sıfır kazanıyoruz.
A real captain's performance today, exactly what the manager wanted.
Maçın adamı Roberto Firmino. Devam ediyoruz. Atılan gol. Oo, sezon puanları. Paralarımızı topladık he. Bakın. Buradan ödülleri al diyor. Ne ödülü var? yirmi mi? Aha. Hmm. Elmas ödülü veriyor mu? Yok. Kaç elmasımız var? Kariyerimiz bronz kupada, işte böyle bir kariyerimiz var. on elmasım var. Kulübüm. İşte böyle bir şeyler var. Bakın buradan da transfer edebiliyorsunuz. sekiz yüz elli elmas lazım ama turnuvadaki oyuncular için. Ben buradan bir tane transfer yapmak istiyorum videoda sizin için. Bakın bunu alabiliriz. Bunu da alalım. Ondan sonra iyileri alalım ya. Kaleci. Güzel, bunu da alalım. Bu. Bunu da alalım. Ama bunu alamıyoruz. Bu kaç? iki yüz on. iki yüz on mu? yirmi oyunculuk maksimum. He, ekip boyutuna ulaştık. Satamıyoruz mu bu arada? Bence satmamız lazım. Durun bakalım arkadaşlar. Ne yapalım şimdi? Burada C M. C M'de C M nereye? He, C M'de o mu en iyi bu var değil mi? Aynen, C M'de en iyi bu oynuyor. Bur- buraya da bu C B'yi aldım. Santrafor Tomani'nin yerine yedek. Kalecimiz elli sekizlikte altmış birlik yaptım. Bu kadar ya. Bence güzel oldu. Aynen, bence güzel oldu yani böyle. Şimdi alacağımız adama bakalım biz bir. Ay, yanlış yere girdim. Yok yok, bu değil. Bronz kupa çeyrek final. Onu da şey yaparız bu arada. Bakıyorum. R M. Bizde R M ne? R M. Oy, güzel olurmuş ha. Nasıl satıyoruz?
Oyuncuyu serbest bırak. Kimi bırakalım? Eston kondrasyon antrenör yaptım. Ondan sonra buna geldim. iki yüz onu verip aldım. Aynen arkadaşlar, bence güzel geliştik ilk vid- ilk videomuzda. Güzel güzel. Bence iyi şu anda. Bir dakika. O zaman videomuzu da yavaştan bitireceğiz birazdan. Şimdi bakalım nerelere adam alabiliriz başka. C B stopere adam almamız lazım. Bir tane. Bir tane stopere adam lazım. C B yok mu ya? Bunlar neymiş? Durun durun. Aha. Bir ajan kullanalım hemencecik. Nasıl satıyoruz ya? Satmam lazım. Serbest bırak oyuncuyu. Kimi bırakayım? Arkadaşım şunu bırak ya, Wilson'ı. Dur, C B'm var mı? Aynen, Wilson'ı bırak bırak. Kondias'tan antrenör yap. Ajan de. Kullan dedim. Hadi bakalım geliyor. Oy, on iki numara. Ney bu? Bu kim? Bu kim?
This ambitious team are showing off their new signing.
Andres Bijantin C B. Aa, çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Uy, güzel. Arkadaşlar vallahi billahi altmış altılık temiz. Neyse o zaman bugünkü videomuz da bu kadar olsun. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bir, bir sonraki videoda da belki Dream League gelir. Çok eğlenceli. O zaman kendinize çok iyi bakın. Dizilişlerim de böyle bu arada. Hoşça kalın. Ve bay bay.